Bugün sizlerle yeni yılda iki bin yirmi beşte biraz sağlık anksiyetesinden, sağlık kaygısından, hastalık kaygılarından bahsetmek istiyorum. Bugünlerde belki tabii çok uzun bir süredir hastalanmayla ilgili, sağlığını kaybetmeyle ilgili insanlar büyük bir endişe yaşıyorlar ve o endişenin etkisi altında da yoğun kaygı tepkileri verebiliyorlar. Ve bu kafanın içinde oluşan bu şüphe, acaba sağlığım mı bozuldu, bir hastalığa mı yakalandım? Özellikle bu pandemi döneminde virüslerin hayatımıza girmesi, virüslerin yaptığı, özellikle koronavirüsün pandemisinin tehlikeleri nedeniyle insanlarda büyük bir hassasiyet oluşturdu. Bu kapanma dönemlerinde de sağlıkla ilgili endişeler çok arttı. Hastalık anksiyetesi söz konusu olduğunda özellikle hangi konularda endişe yaşıyor kişiler diye soracak olursanız, özellikle virüslerin etkileri, aşılar, bunların sonuçları ile ilgili büyük endişeler, büyük korkular yaşayabiliyor insan. Bunun yanı sıra kanserle ilgili, kanser olmayla ilgili büyük endişeler yaşanabiliyor. Bununla ilgili haberleri çok izleyebiliyor. Bununla ilgili yakınlarında, çevrelerinde olan, e, hastalanan insan, aynı şeylerin kendi başlarına gelmesiyle ilgili büyük endişeler taşıyorlar. Tabii ki bu bir ölçüde normal, bir ölçüde makul bir şey bu. Ama bunların peşine düşüp insan hayatını erteliyorsa, hayatını çok değiştiriyorsa, yapması gereken şeyleri yapamıyorsa, gitmesi gereken yerlere gidemiyorsa, işte o zaman sorunlar başlıyor. İşte o zaman işlevsellik kaybı ortaya çıkıyor. Ve çoğunlukla şunu görüyoruz, gelip geçici, belirsiz bedensel belirtileri bir hastalık belirtisi gibi yorumluyor kişiler. Yani örneğin göğsünde bir sıkışma hissettiğinde, karnında bir bulantı hissettiğinde, midede bir kasılma hissettiğinde, bağırsaklarında bir şişkinlik hissettiğinde, kaslarda gelip geçici gerilmeler, iğne batmaları, yanmalar hissettiğinde, bütün bunları gelip geçici belirtiler olarak değil de altta yatan bir hastalığın, bir kanserin ya da daha kronik bir e, otoimmün hastalığın işaretleri gibi yorumlayabiliyor. Çünkü kafada ne ararsan onu görürsün. Kafada korkunç bir hastalık aradıkça bütün bu belirtileri de o korkunç hastalığın belirtisi gibi, işareti gibi görebiliyor. Öyle yorumlayabiliyor insan. Ve ilginçtir, o anda yükselen bir panik oluyor. O anda yükselen bir anksiyete yaşantısı oluyor ve o kaygının içine düşen kişi felaket düşüncelerini peş peşe yaşadığını ve o felaket düşüncelerini o an bir gerçek gibi algıladığını söylüyor kişi. O an adeta geçici olarak bir akıl tutulmasına kapılıyor ve bütün bunları bir gerçek zannediyor ve tekrar göğsüne bir sıkışma geliyor. Bulantı daha çok artıyor. Bir anlamda bir kısır döngü kendi kendine artırıyor. İşte burada odaklanmış dikkat dediğimiz, kendi bedenine ve hastalıkla ilgili belirtilere döndükçe, kendini daha fazla takip ettikçe, kendini daha çok dinledikçe bu sefer sempatik sinir sistemi uyarılması daha çok artıyor. Kişinin ya da yaşadığı sıkıntı daha çok artıyor.
Ve kişi hasta olduğuna daha fazla inanmaya başlıyor. Davranışlarda da tabii daha fazla tetkik yaptırma, daha çok araştırma ama her araştırdığı şeyde bulduğu yeni bulgularla da yeniden şüphelerini büyütme ve sonuçta daha çok güvensiz, elde ettiği verilere daha çok şüpheyle yaklaşan, doktorlara ve tıp sistemine de daha güvensiz bir şekilde devam edebiliyor kişiler. İşte bu kısır döngü birbirini devam ettirerek hastalık anksiyetesinin sürmesine yol açıyor. Burada şunu söyleyebiliriz. Esasen gelip geçici tepkiler her birimiz günlük yaşantımızda gündelik streslere karşı verdiğimiz bedensel tepkiler. Yani bunlar sempatik sistemimiz devreye geçtiğinde içsel tehditlere ya da dışsal tehditlere karşı vücudumuzda uyarılma ortaya çıkıyor. Mesela kalp atışlarımız hızlanıyor, nefesimiz hızlanıyor, midemizde, bağırsaklarımızda kasılmalar oluyor, vücudumuzdaki kas sistemlerinde gerilmeler oluyor, alında gerilim, çenede gerilim hissediyoruz. Ve bunlar esasen belki beş on dakikada gelip geçecek bir dalga, gelip geçici belirtiler. Ama biz bunları dönüp onlarla ilgili felaket yorumları yapmaya başladığımızda daha fazla dikkat odağımız buraya dönüyor ve tekrar yeni baştan sempatik uyarılma içine giriyoruz. Bu sempatik uyarılmaya stres sırasında ortaya çıkan savaş kaç tepkisi diyoruz. Bu savaş kaç tepkisi öyle bir tepki ki bizi tehlike altında hissettiriyor ve tehdit moduna giriyoruz. Tehlike altında hisset, tehdit moduna girdiğimizde anksiyete ve korku yaşantısı giderek artıyor. Bu aslında vücudun bir savunma sistemi ve kendi kendini büyütüyor. Peki bunlar nasıl yatıştırılabilir? Orada konuyu büyütmemeyi öğrenmek, bilişsel olarak kafamızda, düşüncelerimizde bunların bir felaket düşüncesi olduğunu, bedensel olarak yaşadığımızın da bir anksiyete yaşantısı olduğunu anlamak ve fark etmek birinci basamak. Daha sonra bunları adlandırdıktan sonra kendimizi yatışmaya davet etmek ikinci basamak. Yani birinci basamakta kendinin ne durumda olduğunu fark et, durumu adlandır ve bunların gelip geçici belirtiler olduğunu, stresle ilgili olduğunu fark et. Sonra da ikinci basamakta da kendini yatışmaya davet et ve kafandaki şeyin gerçek değil, sadece bir düşünce olduğunu fark et. Bütün bunlar bir şüphe, bir düşünce, bütün bunlar endişe zincirleri. O halde bir gerçek değil, bunlar sadece bir şüphe ve gerçekte bir tehlike yok. Yatışabilirsin, sakinleşebilirsin. Hemen gidip tetkik yaptırmana, hemen gidip hastanelere koşmana gerek yok. Bunları uzun bir zamanda planlayabilirsin. Burada ertelemek çok önemli. O zaman zihnimize diyeceğiz ki bunları erteleyebiliriz. Hemen koşmaya gerek yok. Yani acil ve önemli sinyalleri çalıyor orada. Hemen bir acile gidip, hemen özel hastanelere gidip işte o konuda doktorları arayıp bunların peşine düştüğümüz zaman yatışamıyoruz da aslında. Çünkü orada duyduğumuz, karşılaştığımız yeni şeyler bizi daha fazla endişeye sevk ediyor. Çünkü karşılaştığımız doktorlar ya da tıp sistemi bizi yatıştırmaktan çok yeni şeyler bulma ve yeni şeyleri araştırmaya yöneltiyor. O zaman da korkularımız daha fazla. Dolayısıyla bütün bunların stresle kaynaklandığını anlamak, fark etmek ve kendimizi yatıştır, yatışmaya davet etmek. Yapılması gerekenleri, elimizde olanlara bakmak.
Yapılması gerekenleri yapmak için bunları zamana yaymak hastalık anksiyetesinin, sağlıkla ilgili endişelerin azaltmanın en iyi yoludur. Başka bir şey de kendimizi kışkırtmamayı öğrenmek. Çünkü birçok kez gördüğüm danışanlarımız bu konuda kendilerini çok fazla kışkırtabiliyorlar. Yani korkularını çok fazla büyütebiliyorlar. En uçtaki, en katastrofik senaryoyu, en kötü senaryoyu bir gerçekmiş gibi kafalarında kendilerini buna inandırabiliyorlar. Bütün bunları düşünmek için bilinçli zamanlar ayırmak. Belki haftada bir, eğer çok sık oluyorsa her gün belli zamanları bunlara ayırıp onun dışında bunların peşine düştüğünde zihniniz kendinize yatışmaya davet etmek ve bunları düşünmeyi bilinçli zamanlara ertelemek önerilir. Hastalık anksiyetesi panik atakları tetikleyebilir ve panik atağı içerebilir. Genellikle ikisi bir aradadır. Hastalık anksiyetesi kaçınmayı çok içerebilir. Bazı kişiler çok fazla tetkik yaptırıp doktor muayenesine çok sık giderken bazıları da çok kaçınabilirler. Kaçınarak kendilerini güvenceye almaya çalışabilirler ama her ikisi de aslında hastalık anksiyetesini besleyen bir şey. Bir yerde durup cesaretle o hastalık korkularımıza bakmayı öğrenmeliyiz. Bunlarla ilgili elimizde neler var, neler yapabiliriz? Yapabileceklerimizi yapalım. Bunları zamana yayalım. Yapamayacaklarımız, elimizde olmayan şeyleri de akışına bırakalım. Çünkü dünya ve sağlığımız, hayatımız çok belirlenmiş, her dönemde neler olacağı, neler yaşayacağımız belli olan bir durum değil. Biz elimizde, elimizdeki kadar, elimizde olan imkanlarla bunu belirlemeye çalışırız. Ama kötü sonucu düşünerek kendimizi sıkıntıya sokmak, kendimizi mutsuz etmekten başka bir şey yaramaz. Dolayısıyla bunları belli bir çerçevede, bir yerlerde, bir kutu içine koyup güncel hayatımıza dönmeyi, anı yaşamayı, şimdiye dönmeyi kendimize salık vermeliyiz ve dilemeliyiz ve bunu yapmaya kendimizi davet etmeliyiz. Şimdilik hastalık anksiyetesiyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bu seride anksiyetenin diğer alanlarıyla ilgili konuşacağım. Agorafobi, panik, bunlarla ilgili de başka videolarım olacak. Görüşmek üzere.